Merhabalar canlarım, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Ben Alper. Bugün Clash Royale içerisindeki Merge Tactics'e bakacağız. Çünkü Merge Tactics'e kartlar geldi. Bazı özellikler değişti. Hem biraz da oynanışı hatırlarız hem de mekaniklere bakarız. Hazırsanız başlayalım. Evet canlar, artık Clash Royale'in ilk ayında sezon sıfırlanmayacak. Ayın en başındaki ilk haftada Merge Tactics ile alakalı güncellemeler geleceğini söylediler. Bir sonraki ikinci haftada, yani ayın ikinci haftasında sezonun sıfırlayacağını söylediler. O yüzden sezonlar bir hafta uzatıldı şu anda. Bu dengeleme güncellemelerini zaten görmüşsünüzdür belki. YouTube'da gönderi bölümünde paylaştım. Birçok karta nerf getiriyorlar Clash Royale'de. Bunun nedeni de Supercell'in ayın sonunda yapılacak Atlanta'daki büyük turnuvaların artık finalleri yapılacak 12 kişilik. Büyük ödülde de 250 bin dolar olması lazım. 500 bin dolarlık bir ödül havuzu var. Daha böyle dengeli bir maç istemişler. Ama dediğim gibi sinerjiyi zaten yakalarız. Şampiyonlar artık 3 cycle döngüsü bitti. Artık normal kart atar gibi oynanabilecek şampiyonlar ve ona göre de sinerjiler artık değişecek tabii ki. Muhtemelen Küçük Prens çöp oldu diyebiliriz. Çünkü Küçük Prens oynamanın nedeni 3 cycle döngüsü olduğu için de kısaca da bundan bahsetmek isterim tabii ki. Oyunu güzel bir sinerji katacak mı? Bence katacaktır. Bazıları bunun gereksiz olduğunu söylüyor ama Supercell bu tarz yeniliklere yer veriyor. Çünkü sürekli aynı şekilde tek düze bir şekilde oynanmasını istemiyor oyunu. O yüzden ben de tabii ki desteler çıktıkça sizlere paylaşacağım. Desteklemeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Merge Tactics'ten bahsedelim. Merge Tactics'te göze ilk çarpan hükümdarlarda iki tane hükümdar daha eklendi. Fakat buradaki görmüş olduğunuz iksir ejderhası Kasım ayında aktif olacak. Şu anda bu aktif Goblin Kraliçesi yukarı çıktığınızda geliyor. Yeşil sırıtış diye bir yeteneği var. Düşman yok edildiğinde %40 ihtimalle bir Goblin kazanıyorsun. Kart veriyor sana ekstra. Ejderhaya bakalım. Kasım ayında geleceğini söylediler. Sonsuz Bahar. Sonsuz Bahar neymiş? Tur başına artı bir iksir kazanıyor ve takım boyutu artı bir artıyor. Bence güçlü bir ejderha. Bunu kullanırız çıktığımız zaman. Ayrıca artık ilerlemelerde yıldız toplamaları sıfırladılar. Şu anda 133 yıldızdayım. Artık her sezon sıfırlanacak. Herkes sıfırdan başlayacak. Elmas Ligi'ne çıkılabilmesi için böyle bir efor sarf edilecek artık. Yeni kartlar var. Yeni kartlara şöyle baktığımız zaman, şöyle üzerine bastığımızda iskelet ejderhasının olduğunu görüyoruz. Hortlak ve menzilli özelliği. Büyücü, ateş ve sihirbaz. Yeni geldi bu da. Silahşör, soylu ve hasarcı. Bu arada Merge Tactics ile alakalı tam rehber bir videom var. Hatta benim Clash Royale'e ilk ürettiğim içeriktir. 1 saatten fazla, 1 saat 15 dakika olması lazım. Bir tam rehber videom var. Mutlaka izlemenizi öneriyorum eğer Merge Tactics tam anlamıyla öğrenmek istiyorsanız. Buradaki zaten özellikleri, yani trait'lerden zaten şu anda bahsediyoruz. Şöyle baktığımız zaman ateş ne yapıyormuş?
Düşman yok edildiğinde ateşler birikerekle bonus hasarlar kazandırıyor. Yani daha çok vuruyorsunuz. Zaten bunu da şimdi bakacağımız ejderha kartıyla, bebek ejderha kartıyla komboluyorsunuz. Çünkü iki tane ateş kartı var. Birisi büyücü, diğeri de yavru ejderha. Bu ikisini topladığınızda ateşler daha fazla vuruyor. Hasarcı özelliği var ayrıyetten. O zaten şeyi biliyoruz. Onun dışında dediğim gibi silahşör var. Soylu ve hasarcı. Şurada gördüğümüz bir elektro dev var. Elektroşok ve intikamcı özelliğine sahip. Elektroşok ne yapıyor? 10 saniye sonra bir yıldırım tek seferde tüm düşmanlara çarpıyor ve onları 3 kez sersemletiyor. Bayağı etkili bir sinerjiye sahip bence. Aynı zamanda da intikamcı, o da zaten intikamcı bonus hasarlar kazanıyor. Sona kalan intikamcının verdiği hasar da normalin ilk katına çıkıyor. Onun dışında elektro büyücü var. Elektroşok özelliğine ve sihirbaz özelliğine sahip. Sihirbaz özelliği de savaş başlangıcında en güçlü düşman birliği kısa süreliğine zararsız bir tavşana dönüşüyor. Tavşan var, belli bir süre hiçbir şey yapamıyor. Bu Legends of Runeterra'da bir kartın dönüşmesi gibi, onda da böyle bir şey vardı. Yani etkisiz elemana çeviriyor. Ve başka da bir de cadımız var. Cadı da hortlak ve intikamcı trade'ine sahip. Ben şimdi 3 tane maç yapacağım. Hem Merge Tactics bilgilerimizi tazeleriz hem de oynanışı bilmeyenler bir de buradan da benden izlemiş olurlar. Evet, bu ekranda oynayacağım. Şimdi rakip aranıyor. Merge Tactics'te bir de arayüz güncellemesi yaptılar. Bu yukarıda düşmanları bakın. Eşleştiğimiz kişi kırmızıyla parlıyor. Mesela şununla eşleştim şu anda. Ejderha almış. Genelde en son almanız size avantaj katar. Ben hemen ejderha alıyorum bakın. Şimdi bunu böyle aldığınız zaman rakip ne yapacağınızı bilemiyor. Ve öne doğru atalım. Mızraklar arkadan vurulur. Her zaman mızraklığı arkaya doğru savunma yapacaksınız. Çünkü uzak menzil çalışıyor. Hemen bakınız, toplu vurdu, gördünüz mü? Ejder çok güçlü. Direkt olarak hasarı verdik. Şimdi hemen rakibimize bakacağız. Ben her zaman birimi direkt olarak içeri atmıyorum. Yani önce bir şurada bench deniliyor. Şu 5 tane boşluk var. Bench kısmına atıyorum. En son sonlara doğru. Mesela burada gidebileceğimiz en güzel bence tank görevi görecek olan Mega Şövalye olacak. Rakibimize bakalım. Cellatı ve şövalyesi var. Güzel bir tank olacak. Bak şöyle yapacağız. Arkaya aldım. Çünkü uzak menzil her zaman arkaya gider. Mega Şövalye'yi öne koydum. Hatta şöyle yaparsak cellat vurmayacaktır. Cellatı sağa koymuş çünkü. Ortaya doğru. Böylece arkadan pıtı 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 vuracak. Şu anda bu arkadaş tabii iksir biriktiriyor. Bu arada hükümdar 12 ile başlıyor. 12 yapmışlar sanırım şeyi, canını. Şimdi hemen bunu geri çekiyorum. Neden geri çekiyorum? Adam bakınca ona göre pozisyon almasın diye. Şu anda cellat 2 yaptı. Biz ne alalım burada? Bence cadı alalım.
Cadı aldım. Şimdi birinciyle mi kapışıyorum? Hasar vermiştim ben ona. Şöyle arkadan bir uzak menzili daha aldık. Şu anda iki tane atıcı özelliğimiz var trade'lerde. Artı 10 %10 hasar veriyor atıcılar. Bak Mega Şövalye ölmedi hala. Cadı iskelet çıkartıyor. O da tabi oyalıyor. Ejder'in 2 yıldız olması sıkıntı ama cadı tabii ki orada Celat'a ölecektir. Evet. Buradaki seçimi zaten kaybetme ihtimalimiz çok yüksekti. Şimdi burada As birliği olduğu için Pekka alarak As ilerleyişini yükseltebiliriz. Bu Goblin'den kurtulmam lazım benim en aciliyetinden. Şimdi bakalım. Tamam. İki tane uzak menzilli var. Şöyle koyalım. Nereye koymuş şeyi? Tam karşısına Pekka koyalım. Şuraya Pekka, şuraya da şöyle şey koyalım. Şöyle de vurduğumuz zaman bence burası kurtarır. Hortlak mı var? Canı az başladı. Evet, hortlak olduğu için canı az başladı. Tabii iki seviye yapmamız sıkıntı ama bebek ejderhanın hızlı vurması süper ama karşı tarafta iki yıldızlı bir prens olduğu için etkili eleman olmayacak. Goblin'den kurtulmam lazım benim en aciliyetinden dediğim gibi. Şunu yükseltme yapalım. Ekstra bir iksir alalım. Hem çevre yükselsin. Şimdi burada ne alabiliriz? Ne alabiliriz? İntikamcımız var. Kalpla ilgili bir şeyimiz yok. Valkür alabilirim ama çok bağımsız olacak. Evet, Valkür alacağım. Ah, bir tane daha Valkür. Hemen iksiri yükselttim. Bence silahşör alalım. Şunu satalım. Bir dahakini yükseltiriz Mega'yı. Arka doğru atıcı. Hani silahşör atın uzaktan vuralım. Valkyrie defans yapacak zaten. Güzel, hızlı yok oldu. Ejder çok güzel vuruyor ama bizim ejderimiz bir seviye. Güzel, yok ettik sanırım. Evet. Güzel strateji yaptık bence. Rakibe de bakmadık bu sefer eşleşmede. Hemen geri çekiyorum. Şuna geri çekiyorum. Yukarıdayken şöyle hemen yükseltelim. Fazladan iksiri aldım. Cadımı yükselttim. Fazladan iksirimi aldım. Silahşörümü yükselttim. Fazladan iksirimi aldım. Şimdi burada bir tane kart döndürebilirim. Prens alırım. Hem soylu. Sihirbaz geldi. Ejderi destekler. Hemen bunları sattım. Şunu satmayacağım. Şöyle bir şey yapacağız. Silahşör satılabilir arkadaşlar. Rakip zaten botta. Rahat takılabiliriz. Şöyle yapalım. Zaten rakip bot olduğu için ateş bonusunu alalım yani. Ateş bonusu daha iyi, daha etkili. Yani çok fazla vuruyorlar. Şimdi diğer tur megamızı Pekka'mızı 2 yapacağız. Silahşörümüzü çıkarttık. Silahşörümüz soylu ve hasarcı özelliğine sahip. Seviye 2 tabi.
Tamam, 0 olduğu için bazen böyle kaybedenle eşleştiriyor. Hemen kartları geri çekiyorum. Şimdi burada Pekka'yı 2x yaptım. Bir Pekka daha geldi. Şimdi rakiplerimize bakalım. Aktif olan rakiplerimizde Pekka alan var mı? Pekka alan yok. Demek ki ben Pekka'yı yürüyebilirim. Bir tane daha Pekka gelirse içinden geçeriz arkadaşlar olayın. Hemen sıraya dizelim. Pekka almayacağım. Cadı alacağım. Tamam, şu an 6'da 6'yız. Şöyle bakalım. Oy, adam çok felaket, hepsini 3 yıldız yapmış. Muhtemelen beni paket edecek arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Paket olduk muhtemelen. 3 yıldız yapmış adam. Bakalım ne olacak. 3 yıldızlar çok sıkıntılıdır. Yani hızlı bir şekilde yok oldu ama arkada Dark Goblin felaket ve hasar bonusu alacaklar. Çok etkili vuracak muhtemelen. Çok büyük bir hasar alacağım. Evet. Çünkü inanılmaz. Bu arada birimlerini yok edemezseniz daha fazla hasar alıyorsunuz. Hemen 2x yapıp iksir döndürelim. Cellat bulmaya çalışalım ama cellat bulamadık. Şöyle yapalım. Gene barbar geldi. Kimle eşleştik? Bununla. Bu da çok saçma bir sıralama yapmış sanki. Yani burada aslında Valkür'den kurtulabilirim ama bundan da kurtulabilirim. Kurtulalım bundan. Biraz risk alacağım. Hani aramaya çalışıyorum, bulmaya çalışıyorum ama bulamadık. Sihirbaz bulduk. Hemen sihirbazımızı 2 yapalım. Tamam, sihirbazımız 2 oldu. Sihirbaz 2 olduğu için hani biraz daha etkili vuracaktır. Ejderden daha etkili vuracaktır. Burada rakibi eleyeceğiz ama ben sanırım bu 3x ile eşleşeceğim. Adam bütün kartları 3x yapmış. Yüksek ihtimalle ikinci olacağız canlar. Yani çok yüksek ihtimalle ikinci olacağız çünkü adam bütün kartları 3x yapmış yani. Benim bu noktada bir şey yapabileceğim bir şey yok. 3x döndürelim. Cadıyı alalım. Artık fazla fazla kartlar bulmaya çalışıyorum. Bu strateji tabii, bunu böyle yaptığınızda çıkmadı hala. Cadıdan vazgeçeceğim. 2x. Bir tane daha büyücü çıktı. Bundan da vazgeçelim. Şunu alalım. Cellat. O da olmadı. Satalım. Bulamıyoruz bir türlü. Bulduk galiba. Son oyun zaten. Hemen Ejder 2 yapalım. Bir tane daha ejder aldım ama muhtemelen kaybettik. Adam bütün kartlarını 3 yapmış zaten. Şuna bakar mısın yani? Bombası felaket bir şey. Şövalyesi ölmüyor. 2x'in yanında bir şey yapamazsın arkadaşlar. İkinci olduk. Oy, çok ağır kaybettik. Ama en azından ikinci. Yani gördünüz mü? Çok güzel bence özellik. Şimdi Elektor'a gitmeye çalışacağım. Şimdi Elektor'a gidelim. Tabii kupa aldık ikinci olduğumuz için.
Elektro giderim, gelirse sihirbazı göstereyim. Şimdi şövalye gelmiş. Kimle eşleştik? O hemen Mega Knight almış. Şimdi Mega Şövalye alınca hemen bizi Pekka almamız lazım. Böyle stratejik düşünmeniz lazım. Pekka arkaya sihirbaz atmış. Sağa doğru atarsam, hatta şöyle atarsam, bölersem sihirbaz tek bir kişiye saldırmak zorunda kalacak. Onu muhtemelen Pekka'ya saldıracak ama şövalye saldırdı. Güzel. En azından ikili hasar vermemiş oluyorum. Şimdi tank olduğu için tabii ki yok olacak Pekka. Ve sihirbazı zaten Pekka hiçbir şey yapamaz. Evet, ilk hasarı verdik. Devam edelim. Şimdi Krito diye birleştirdim. Şurada Pekka'yı hemen geri çekelim. Şimdi evet, Elektro'yu göstermek istemiştim. Geldi. Bu arada bakın bir tane daha kartımız var. İksirimiz yok. Bunu diğer tur yapacağız. Rakibimize baktık. Elektro dev var. Sihirbaz var. Evet. Elektroşok gidecek arkadaşlar. Bu yüzden 3x yapmakta bayağı bir zorlanacağız. Onu da söyleyeyim. Çünkü havuzda 4 tane kart oluyor aynısından ve bunları bulmak sıkıntı olacak. Tabii ki Elektro dev bayağı bir damage yiyor Pekka'dan. Çok kırılgan bir yapıya sahip. O tabii elektrik için yapıyor onu ama geriye de itti falan filan. Hani biz şimdi benimki şarjladı ama tabii ki kaybedecek. Çünkü trade özelliğini kullanmış. Trade özelliğini kullandığı zaman inanılmaz güçlü oluyor. Şimdi hemen geriye çekelim. Elektro gelmiş ama bunu 2x yapalım. Bir daha elimize gelmeyebilir. Hem artı yaptığım için bana ekstra özellik veriyor. Şimdi bunu taktım. Hemen rakibimize bakalım. Pekka, M ve arkada ejder var. Evet, benim bunu almam güzel bir iş yapacak. Çünkü şu anda cüsseli özelliği tank görevi aldık. Bunu öne doğru koyalım. Ejder'e roket fırlatıp arkadan ne yapacak? Sersemletecek. O yüzden bu eli alma ihtimalimiz yüksek. Pekka çok rahat kırılır. Evet, gördüğünüz gibi roketle çarptı. Ejder dondu. Artık iki seviye Valkür bile bence pek bir şey yapamaz. Ama can olduğu için can yükseliyor tabii Valkür'ün özelliği. Bir roket daha geldi. Ejder gitmek üzere. Elektrik, ah be, kaybettik arkadaşlar. Çünkü can özelliği alır mıyız? Alamadık. Ah be, milimetrik kaybettik, biliyor musunuz? Yani bazen böyle şeyler olabiliyor. Hesaplarda yanlışlıklar icap edebiliyor. Bence ben iki seviye yapmayayım, bunu alayım. Bir elektro daha atarız. Çünkü bunu üçleme ihtimalim var. Bu adamı kaybedebilir miyim? Kaybetme potansiyelim var. Evet, doğru. İki tane elektrik koyalım. Biraz saçma bir hamle oldu ama aslında yani roket yükseltmek daha mantıklı olurdu. Şimdi biraz aslında hatalı bir seçim yaptığımı düşünüyorum. Sağ tarafa koymuş, hemen elektro devi yok etmek için şöyle yapalım. Arkada goblini alamadım. Yapacak bir şey yok. Elektro devi yok etmek için o arkaya assassin kurmuş.
Allah'tan yıldırım atıyor. Sersemledi. Oradan bir Pekka vursun. Vur Pekka. Haydut güzelsin. Bir yere iki tane elektro şey olduğu için büyücü bayağı etki yaptı ama tabii kaybettik. Artık son maç. Bunda artık hasar almamam lazım. Hasar alırsam eleniyorum ve sanırım sonuncu olacağım. Seçimlerimizi çok kötü yaptık ya. Elektro'yu göstereyim derken hiçbir şey yapamadım şu anda. Yani Goblin alacağım. Şunu iki seviye yapalım. Geldi. Bunu çıkartalım. Bunu koyalım. Komboyu yapmış oluyorum. Şu anda Pekka'ya artı basabilecek iksirim var mı? Yok. Buna nasıl bir şey feda edebiliriz? Roketi feda edelim. 2'ye basalım. Oradan iksir gelecek ya. Onunla destek yapalım. Cellat alalım. Cellat'la da arkadan Pekka'yı desteklemiş oluruz. Şu an birinci bir adam var. Şöyle yapalım. Ah, çekemedim. Çeksem güzel olurdu. Prens var çünkü kitleyecek ya. Neyse arkaya doğru itecek onu en azından. Cellat vurur. Elektro özelliği çalışıyor. Çok güzel. Sersemleyecek bayağı bir. Evet, bu sefer can toplayamayacak. Evet, demin kaybetmiştik bu arkadaşa. Evet, şu anda elektro her vuruş için maksimum HP'nin %15'e hasar veriyor. Özellik çalıştı. İnanılmaz hasar aldı. Artık oyun uzuyor çünkü. Kaybetseydik kötü olurdu bizim için. Şimdi bence burada bir okçu yürüyüşü yapalım. Ekstra böyle artı basabilecek bir şey gelecek mi ona bakalım. Evet, geldi. Bence elektroyu arttıralım. Ekstra bir şey daha geldi. Prens. Prens'i de satabilirim. Şunu alabilirim. Böyle iksirimi bitirdim. Elektrosu sağdaymış. Şimdi bunu şöyle alalım. Sağda olduğu için Pekka yok eder. Son dakikada dakika değiştirmezse. Bombacı var. Haydut var. Şöyle yapalım. Oradan çaprazlama vururuz. Cellatla. Evet. Bir seviye bombacı. Muhtemelen bu adamı alırız arkadaşlar. Çünkü trade 3 tane trade'imiz aktif şu anda. Ve bu bayağı bir başarı sağlattıracak bize. Evet. Aynen. Bu adam elendi muhtemelen. Evet. Greto gitti. En azından ikinciliği yine garantilemiş oldum. Şimdi birinciye bakalım. Birinci de alabiliriz ya. Alma ihtimalimiz var bence. Şimdi burada 4 iksirim var. Yükseltme yapıp şeye mi alsam? Bence yükseltme yapalım. Mega üçlüsünü ayarlatalım. Ne diyorsunuz? Ya da yükseltme yapalım, şansımızı deneyelim. Şöyle koyalım. Bunu satalım. Büyücü mü alsaydım? Kaybedebilirim belki, o yüzden böyle yaptım. Bu tur bekleyeceğiz. Şunu orta, şunu da sola şöyle kaydırdım.
Pekka'ya Pekka eşleşmesi. Tamam. Şu anda as olduğu için Pekka çok güçlü vuracak. Tamam, elektrik de çalıştı. Sersemlediler. Cellat da vuruyor. Tabi Valkyrie'nin özelliği tabi o şey olduğu için can veriyor. Tamam, alırız muhtemelen gibi görünüyor. Çünkü iksirlerimiz de bayağı bir iskelet ejder çıktı. Hadi cellat. Şu Valkyrie'yi yok edemiyorsun bir türlü. Hızlandı oyun. Kaybettik. GG oldu. Gene ikinci olduk. Ama bak, anladınız değil mi mantığını? Yani bence anlamışsınızdır. Ya şimdi diğer oyuna bakalım. Şimdi sihirbaz almak istiyorum açıkçası ama Mega Şövalye ve Şövalye almış. Biraz tank gidiyor. İlk turu kaybetmeyi göze alacağım arkadaşlar, tamam mı? İlk tur çok ağır kaybedeceğiz. 2x mızraklı aldım. Hadi değiştireyim şöyle, değiştiremedim. Tüh, sihirbaz aldık boşuna. Silahşör aldım. Geç kaldım. Mega Şövalye'yi geçemeyiz ki. Mega Şövalye aa. Ha, sersemletti. 2x mızrakla zorlandı Mega bu arada. Sanırım kaybetti. Ben alamayız diye düşünüyordum. Vallahi. Vallahi aldık. Şimdi ne alalım? Bir mızraklı da alıp mızraklı mı yükseltelim? Sihirbaz yükseltelim. Buna gerek yok. Tamam. Şöyle koyduk. Ay, bir seviye koyabildim, inanılmaz. İki seviye koysaydık ya gene güzel vururdu. Sihirbaz 2x olduğu için alacağız ha. Valla. Sihirbaz 2x olduğu için oldu. Bir tank almamız gerekecek ama. Net yani. Şimdi 7x'imiz var. Bence bir görünmezlik alalım. Barbar. 3x yapacağız. Şöyle 3x oldu. Bunu da yükseltelim. Ne kadar yükselt, ne kadar artıya basarsam benim için o kadar iyi, avantajlı oluyor. Şöyle koyalım. Evet, Mega Şövalye Prens varmış. Direkt kilitleyecek. Prens. Kraliyet hayaletin ama sıkıntı yok. Mızraklı güzel vuracak bu arada. 3x olduğu için. Yani 3 yıldızlı güzel vuruyor tabi. Ölmedi de şeyi. Evet. Bir mızraklı. Zaten valla Goblin gitmeyecektim ama Goblin gittik. Goblin de gördünüz ne kadar kuvvetli olduğunu. Şimdi hala tank alamadık. Artık bir tank görevini yapalım diyeceğim ama şöyle bir şey yapacağız. Canlar. Cellat mı? Silahşör mü?
Bence cellat değil, slasher. Slasher artı basalım. Şövalye alalım. Bir şövalye daha alalım. Valla şöyle koymak istedim ama olmadı. Neyse. Uzaktan çok menzil gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Oy, direkt tek yedi. Oy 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 oy. 3x işe bile yaramadı. Aşırı hasar aldı bu arada. O işte ateş bonusundan kaynaklı oldu. Enable'ı eridik arkadaşlar. Şimdi bunların savaşları da bitiyor. Yani her sezon ligin sıfırlanması bence güzel oldu. Yani etkileşim alacak insanlar. Şimdi iki tane alalım. Şöyle yükseltelim. Şöyle şövalyeyi alıyoruz ya, soylu. Şimdi en düşük iksirliği alalım. Cadı alalım. Duruma göre satarız diyecektim ama satalım. Pekka var. Pekka güzel olur bence ya. 2x ama adamda çok ağır kartlar var. Bir şeyden vazgeçmem lazım. Slasher'dan mı vazgeçsem? Ama slasher atıcı 3. tamam. Bir şey almayacağım. Yok, böyle kalacak. Böyle kalacak canlar. Değiştirmeyeceğim orayı. Arkaya tank görevi yapmış. Mega şövalye koymuş ama ejderler ve sihirbaz inanılmaz vuruyor bu arada ya. Tankları geçemiyorlar. Oy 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 oy, çok kötü kaybetti. Oy oy oy, çok felaket kaybetti. 10 puanım var bu arada. Bakalım bu arkadaş nasıl oynayacağız. Şimdi bakıyoruz, 6 iksirimiz var. Hemen okçuyu aldım. Evet, ejderimizi 2x yaptık. Güzel. Valkür alabiliyorum en düşük. Tamam, satalım bunları. Klan Cüsseli sattım. Pekka'yı da satalım. 2x'ten gider yükseltecek bir şey arıyorum da çıkmıyor. Son oyun çünkü. Silahşör bulunsun. Şimdi bütün tankları koymuş. Şöyle yapalım. Prens direkt olarak kraliyet hayatını vursun. Şövalye orada tank görevi görsün. Çok çok hızlı, çok ağır vuracak bu arada. Çünkü ateşlerimiz çok güçlü vuruyor. Daha yürüyemeden kaybetti bu arada. Evet, GG arkadaşlar. Bu sefer birinci olduk sanırım. Evet, birinci olduk canlar. Çok ağır kaybetti. Birinci olduk. Yıldız hemen şöyle 10 tane kart. Bu arada kartlar da veriyor burada. Tabii bu hesap benim orijinal hesabım ve full olduğu için her şey <laughs> pek anlamı olmuyor. Umarım Merge Tactics videosunu beğenmişsinizdir. Yorumlarda görüşmek üzere. Deste önerileriniz olursa Clash Royale için paylaşabilirsiniz. Canlı yayınlarımı Twitch ve YouTube platformunda gerçekleştiriyorum. 2 Ekim'de Ghost of Yotei canlı yayınları olacak. %100 bir şekilde oyunu bitirmeyi hedefliyorum. Müsait olan herkesi canlı yayınlarıma bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. İyi ki varsınız.